Gündemde neler var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'dan akıl almaz Türkiye kararı geldi. Rusya, Türkiye'ye doğalgaz sevkiyatını resmen durdurdu. Rus enerji şirketi Gazprom, yıllık yapılan bakım nedeniyle Türk Akım doğalgazı boru hattından doğalgaz sevkiyatı yapılmayacağını bildirdi. Rus enerji şirketi Gazprom'dan yapılan yazılı açıklamada Türk Akım'ın planlanmış yıllık bakımının yirmi bir ile yirmi sekiz Haziran tarihlerinde yapılacağı belirtildi. Bu nedenle söz konusu tarihlerde Türk Akım'ın iki hattından da doğalgaz sevkiyatının yapılamayacağı bilgisine yer, yer verilen açıklamada gaz sevkiyatının durdurulması tüm taraflara önceden koordine edilmişti ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş dünyadaki doğalgaz arzının artmasına ve doğalgaz fiyatlarının da yükselmesine sebep olmuştu. Rusya ise kendi para birimiyle ödeme yapmayan ülkelerden Rusya'dan çıkan gazı keseceğini söylemiş ve birçok ülkenin gazını tamamen kesmişti. Kıymetli izleyenler, Rusya Ukrayna'da ise istediğini bulamadı. Askeri harekat karşısında Ukrayna tarafından büyük bir direnişle karşılaştı. Kıymetli izleyenler, hal böyle olurken Rusya ülkenin tam merkezine gidememiş ve Luhansk ve Donetsk bölgelerini ele geçirme çabalarına girişmişti. Batı'dan Ukrayna'ya sözde destekler gelirken Türkiye ise Ukrayna'ya hem maddi anlamda hem silah anlamında hem de arabuluculuk anlamında çok büyük destek gitti. Rusya ile arasını iyi tutan Türkiye müttefikliğini devam ettirirken hem Rusya'yı hem de Ukrayna'yı aynı masada oturtup bir barış üzerinde konuşmaya ikna etmiş ve dünyada hiçbir ülkenin başaramadığı arabuluculuk rolünü Türkiye üstlenmişti.